Burada senin kırılma noktanı merak ediyorum. Popüler müzik kararını. Orada ne oldu da buraya geldin? Bu kadar direndin de o nokta ne?
Evet.
Onu merak ediyorum. Daha sonra da en büyük hayaline geçeceğim.
Hımm. Peki. O benim birkaç kere de anlattığım bir hikâyedir aslında. Şimdi benim, gerçekten böyle çok beni seven bir ailem olmasına rağmen ben, pek bir aile kavramını yaşayabilmiş bir çocuk değilim açıkçası. Yani çünkü annemle babam çok küçük yaşta ayrıldı benim.
Neden?
Ben genel olarak anneannemle büyüdüm. Bu arada ikisi de müthiş bir anneydi, müthiş bir babaydı. Yani onların, şahsi benimle ilişkileri için hani bir şey, negatif bir şey söyleyemem. Aksine sadece bir arada göremedim onları ben.
Hayal ettiğin gibi olmadı. Evet.
Yani öyle bir duygu yaşayamadım. Hani annem, babam, ben bir evin içerisinde hep beraber bir sinemaya, benim öyle bir anım yok. Beraber bir televizyon izleme anım yok. Onlarla beraber yemek yeme gibi bir anım yok. O yüzden de, bir de benim otizmli bir kardeşim var tabii. O da bende başka bir hassasiyet yarattı.
Evet. O da mı anneannede kaldı anne baba ayrılınca?
O hep biz, evet, beraber büyüdük.
Özel ihtiyaç sahibi bireylerde maalesef böyle bir şey oluyor. Ailede özel ihtiyaç sahibi bir birey doğduğunda yüzdesi büyük bir oran boşanıyor.
Evet.
Sebebi bu mudur değil midir bilemem anne babacığının ama kendi deneyim, ama o da şey oluyor, son nokta oluyor maalesef.
Başka sebepleri var bence onların. Muhakkak bir psikolojik alt metni vardır onun kendi içlerinde.
Evet, oluyor.
Ama yani ben, o dünyada büyüdüm. Çok sokakta büyüdüm ben açıkçası. Konservatuvara gidiyordum ama yani, Kasımpaşa'da kalıyorduk. Orada da başka bir hayatım vardı benim. Yani aslında böyle sokak çocuğuyla sanatçı çocuk arası bir yerde yaşadım ben, çocukluğumu.
Senden rap beklenirmiş aslında.
Yani aslında olabilirmiş ha, mantıklı.
Değil mi? Evet. Evet.
Belki o zaman popüler olsaydı oraya kayabilirdim yani.
Evet.
Neyse işte, bu neticelerde bazı ilkelere çok tutunmuşum ben. Yani şunu yaparım ama bunu yapmamlarım çok sert benim.
Yani yoldan çıkmayı sevmedin ve ezberin bozulsun istemedin.
Evet, gerçek. Belki de kendimi, ifade ettiğim alanları çok korumaya almaya çalıştım. Ben eşyalarıma da çok tutkulu bir adamım. Yani mesela kardeşim benden bisiklet isterdi. Ben bir bisiklet almıştım. Abi bir kere şuna binebilir miyim dedi. Hayır binemezsin deyip ona gidip yenisini aldım.
Ha, yenisini.
Sadece benimkine binmesin diye.
Ha, o kadar.
Parayla hiç işim yok bir kere yani. Para benim için 10. planda bile değil. O yüzden malı korumak değil benim amacım. Hani mala çok kıymet vermek değil. Onunla bir duygusal bağ kurmak. O benim. Ama senden böyle bir şeyi saklamam. Ona binemezsin ama aynısını sana alırım. Böyle çok hikayem var benim. Maddi olarak da çok yıprandım bununla alakalı.
Çok ilginçmiş bazı.
<chuckles> Evet. Ondan sonra, işte müzikal kariyerimdeki değişiklikleri de bu manada galiba yapmamak istedim.
Anladım.
Çok direndim ama ben, Savaş ve Hüzün diye bir proje yaptım.
Evet, orada dönüyor değil mi hikaye?
O proje, evet, o proje, işte çok önemli bir caz balat bir eserdi. Savaşlardaki insan kayıplarının bilançolarını veren bir projeydi o.
O proje Almanya'da çok önemli bir okuldan ödüle layık görüldü. Beni çağırdılar. Benim o ödül töreninin olduğu güne sahnede çalıp para kazanmam gereken bir iş denk geliyordu. Popüler bir iş denk geliyordu. Klavyeciydim o zaman. Şimdi oraya gidersem o işlere gidemiyorum. O işlere gidemezsem 6 ay birikmiş kiram var, veremiyorum.
Tabii.
Sokağa atılmam an meselesi yani. Gerçekten bu kadar manasız bir an yaşıyorum. Bir karar vermek zorunda kaldım. Gidemedim, katılamadım. Ben katılamadığım için Hindistan'dan başka bir yedek projeye o ödül kaydı. O bende mesela çok garip bir şekilde çok duygusal bir kırılma yarattı.
Evet.
O olaydan bir ay sonra babamı aradım işte.
Sertmiş.
Baba sen ne diyordun ya? Popüler müzik falan bir şeyler diyordun ya, yıllardır benim kafama vuruyorsun böyle. Ben okeyim, yapalım bu işi ya dedim. Ondan sonra girdik. Umutsuz girdim açıkçası. Çünkü
Babanla mı girdiniz?
babam benim zaten müzisyen, eski müzisyen, menajer olarak
Evet ama hani menajerliğini mi yapıyor baban bu arada?
yapıyordu. Yapıyordu sonra.
Ha, o detayı atlamışız.
Evet. O dönem zaten onunla birlikte başladı o hikaye. Babam çok mutlu oldu. Ailem de çok mutlu oldu bu karara. Sonra girdik ve adım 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 başarılar, başarısızlıklar, başarılar, başarısızlıklar. Bugüne kadar geldim. Şu anda da hayatımda çok ciddi bir kırılma noktasındayım ben. Yani çok büyük bir değişiklik var hayatımda yani.
Ne gibi?
Artık bekarım.
Ha, oluyor.
Uzun zamandır yani 5-6 aydır bekarım ve kendimi çok garip hissediyorum yani ben şu anda.
Hepimizin başına geliyor. Oo, evet, senin için boşanmak çok büyük bir şey olmalı.
Evet, hayır şey olarak manasında da garip hissediyorum. Bende bir değişim oluyor şu anda ve onu anlamıyorum. Yani bir değişim geçiriyorum şu anda.
Evet.
Yani o boşanmayla alakalı şeyi atlattım. O 7-8 aylık.
Yok, şunu demek istedim yani bir düzen var ve o düzenin daha önce dağılmış bir düzen içinde büyüyen bir çocuk olarak sende çok büyük bir yarası var.
Evet. Belki. Belki.
Ve hem tutturamadığın için de biraz bence içsel bir şey yaşıyorsun.
Belki, belki.
Hem de düzen senin için çok önemli. Onu da artık hayata geri bıraktığın için.
Evet, şu anda mesela yani eğrilerim ve doğrularım çok yer değiştirmeye başladı.
Evet.
Çok düşündüğüm bir süreç geçirdim ben bu arada evde. Böyle karanlık odalarda böyle aylarımı geçirdim. Yani ben öyle kapanırım bazen. O yüzden de şu anda bende bir değişiklik var. Hayır olsun bakalım ne olacak birkaç ay sonra nasıl bir adamla karşı karşıya kalacağız bilmiyorum. Gerçekten bir değişiklik var bu arada. Bunu anlayacağız.
Şarkılarından biz anlayacağız onu.
Şu anda albümde çıkacak olan şarkılar geçen sene yaptığım, evet, geçen sene yaptığım şarkılar.
2026'da albüm çıkacak.
Orada pek hissetmeyebiliriz de bir sonraki şarkılarda belki hissedebiliriz.
Evet, yani onu diyorum zaten.
Evet.
Hani müzik yolculuğuna bakacağız ve diyeceğiz ki ha, Bahadır'ın döndüğü, virajı döndüğü yer burası, orası.
Bunu Evet.
Onu göreceğiz. Bir restoranda önüme gelen bir tabağın nasıl hazırlandığını izlemek bana daha iştahlı, daha özenli, daha anlayarak yemeye sebep oluyor.
Evet.
Çünkü görüyorum o arada tabağa yerleştirmesini, tavada çevirmesini, işte sosu bilmem ne yapmasını. Ay diyorum çok özendi ya. Bunun hakkını vermeliyim yani. Bu güzel ve hakkı verilerek yenmeli bu tabak diyorum.
<chuckles>
Ben mesela müzikte de böyle bir şey görmek isteyebilirdim. Bir bestecinin, bir söz yazarının en sevdiğimiz şarkıyı yaparkenki hallerini böyle telefonla çekse.
Ev halleri hatta yani böyle değil mi?
Evet yani ve mesela bunu bir yapsın istiyorum artık.
En doğal halleri.
Çok sevdiğimiz bir şarkının klibi o sanatçının o şarkıyı hazırladığı dönemi anlatsın.
Evet.
Anlatsın mı o zaman da çekilsin mi yani? Doğal mı olsun, çekilsin?
Çekilsin.
Ama doğal
İşte evet.
Belgesel gibi.
ha, belgesel gibi mi?
Tabii bir şarkıya başlıyor,
Gerçekten çekilsin yani.
Hımm.
telefonu önünde çeksin.
Güzel fikir.
Araları çeksin, sayfayı yırtışını çeksin ama gerçek yani biri canlandırmasın.
Gerçek tabii. Tabii canlandırma değil, evet.
Sonra olan şarkıyı klipleştirdiğinde onları montajlatsın, üstüne şarkıyı döşetsin. Bak çok eğlenceli.
Mantıklı, çok mantıklı. Yani sonradan çekilen bir klip olmadığı sürece mantıklı.
Değil. Değil değil, öyle değil.
O anda çekilecek, evet.
Sonradan çekilmeyecek.
Güzel fikir. Ben bunu bir kere bir deneyimleyeyim, evet.
Bunu düşün.
<chuckles>
Dene. Çünkü bu sende bu
Yaptığım şarkılardan birine.
Çünkü ben merak eder izlerim yani öyle bir
Tabii.
Evet.
durumda.
Ama gerçekten doğal olacaksın. Yani yoksa
Evet.
Tabii.
o elektrik de geçmez karşıya.
Zaten o saçın, başın, sakalın, her şeyinin değişimini de göreceğiz.
Evet.
Tabii.
Evet.
Atıyorum bir arkadaşına yollayacaksın, ondan ya bu olmamış mesajı gelecek. Orada yıkılmanı da göreceğiz. Onun üstüne bir şey eklediğini de göreceğiz. Anladın mı demek istediğimi?
Tabii ki canım. Ya o da çok kötü bir şey bu arada yani.
Geliyor mu başına?
Yani gelmez olur mu? Şimdi benim böyle bir çekirdek kadrom var. Eşimden, dostumdan oluşan tabii. İnsanların beşi biri aynı değil yani. On parmağın onu da aynı değil, zevkleri de aynı değil, algıları da aynı değil.
Tabii. Tabii.
Mesela atıyorsun bir şarkıyı, 9'u inanılmaz bir reaksiyon. Biri diyor ki yani bu şarkı hiç olmamış. Şimdi hiç olmamışla inanılmaz olmuş arasındaki ayrım ne?
Evet.
Yani senle onu diğer insanları ayıran o coğrafi fark yok, aynı yerde yaşıyoruz. Toplumsal bir fark yok. Aynı insanlarla temastayız, aynı müziklere aşinayız.
Aynen.
Ne ayırıyor onu bir türlü ben gerçekten anlamış değilim.
Haklısın.
Hiç anlayamıyorum yani.
Evet.
Aslında çok asosyalim ben, biliyor musun?
Belki de o yüzden mi seni tam bilmiyorum ben?
Evet, aşırı asosyalim. Mesela gece hayatım yoktur, çok ortalıkta görünmem.
Ben de öyleyim gerçi. Onu anladım.
<chuckles> Evde takılmayı çok severim. Çok sıkılgan bir tipim bir kere her şeyden. Yani ben dünyada da en çok sıkıldığım şey kendimim yani. Aynada görmekten, ekranda görmekten.
Aa saçmalama, çok eğlencelisin bence.
Ciddi misin?
Çok sev kendini lütfen.
Ya, yani kendim.
Takılarına da bayıldım. Bu taşlar maşlar denge mi?
Ciddi misin? Senin şu yüzüğünle bunu bir yan yana getirdim kafamda. Galiba böyle aynı şeylere, biraz böyle etnik temalara böyle takılıyoruz galiba.
Ben çok severim.
Ben de öyleyim.
Evet, çok severim. Bunlar şıklar ve güzeller.
Ay çok teşekkür ederim. Bu da işte bana çok sağ olasın.
Şifa olsun sana.
Bu da bana böyle ta 7-8 sene evvel hediye edildi. Çok değerli bir tasarımcı tarafından.
Ne güzel. Ne güzel.
Onun hediyesi. O yüzden de çıkarmıyorum. Bu da benim anneannemin hediyesi.
Çıkarma. Aa, aa, aa.
Ben normalde altın hiç takmıyorum. Kadıncağız bunu bana yaptırmış.
Anneanneciğim verdiyse önemli.
Anneanneciğim tabii. Hiç kulağımdan çıkarmıyorum yani.
Benim de anneanneciğimin bir yüzüğü var. Ben de onu sık sık takarım. Bu aralar bir takmadım ama.
Ya, ayrı bir şey yapıyor yani.
Evet.
Böyle bir sorumluluk. Onun, mesela bunu kaybetsem bayağı yıpranırım, öyle söyleyeyim.
Hani yanındaymış gibi olmuyor mu?
Çok acayip tabii.
Bana da öyle geliyor. Şimdi bakıyorum Gökhan Türkmen'le Çok, değil mi?
İlk düetim. İlk düetim.
Ama onunla biraz da çalıştın galiba, değil mi? Tek mi iş yaptın?
Bir de akustik yaptık beraber ama çok sevdiğim bir arkadaşım, kardeşim gibi.
Evet. Tonunuz da çok bence benziyor.
Çok yakışıyor o da, evet.
İnsan olarak, müzisyen olarak.
Evet, zaten mesela benim işte ilk çıkış şarkılarım çıkmıştı, Yıllar albümüm çıkmıştı. Biraz daha böyle tanıtmak istiyordum kendimi, çok zordu. Ya şimdi magazinle bulaşmayan bir adamsın, olsun, ya çok müzisyenlikten gelme tabularım var hâlâ.
Haklısın.
Biriyle düet yapsam dedim, bunu işi çözerim. O zaman da Gökhan çok popüler ve aklıma ilk o geldi. Çünkü hani müzisyen duruşu vs.
Bedende ruh yokken.
Evet, şarkı da çok sevildi. Çok da güzel bir uyum yakaladık.
Evet. Evet.
Ya güzel oldu. Ben Gökhan'ı çok severim.
Şimdi zaten yolculuğuna baktığımda aslında ne kadar korunaklı yaşamayı sevdiğin, ne kadar sosyal olmadığın diyeceğim. Çünkü bence asosyal deme.
Ya öyle diyorlar.
Sosyal olmayı tercih etmiyorum de. Çünkü alanında bence sosyalsin.
Belki de. Alanımda sosyalim, işimde.
Güvenli olduğun yerde sosyalsin.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam. Sahneye çık, evet, yani sahneye çıktığında göz kontağı kuruyorsun.
Sohbetlerimde de öyleyim. Kesinlikle.
Asosyal başka bir şey. Öyle tanımlama kendini, öyle bir etiket kurma.
Ay, belki tamam, tamam, peki.
Yani sosyal olmayı tercih etmiyorum. Daha sana uyuyor.
Olabilir.
Dolayısıyla da çok sınırları belli bir adam olduğun hikayenden de belli.
Evet.
Çünkü hep benzeş müzisyenlerle, müziğinden emin olduğun ve bizim de aslında müziğini çok sevdiğimiz, hani tırnak içinde yanlış bir şey söylemek istemem ama müzisyenlerle.
Tabii. Evet, evet. Edebiyatı düzgün olacak, kendi hayatı düzgün olacak.
Evet, biraz onlara bir özenmişsini görüyorum bu hikayede.
Ay, evet, öyle.
Bu bilerek yaptığın bir şey mi?
Tabii bilerek yaptığım bir şey çünkü öbür türlü kendimi içinde var edemiyorum. Yani bana çok aykırı dünyalar diğerleri. Oralarda sırf popülariteleri için var olamam. Yani bunu bırakın kendi menfaatim için para verseler yine yapamam. Yani ben biraz böyle kaçamak davranıyorum bu dünyada.
Doğru. Gökhan Türkmen var, Ozan Doğulu var, Ajda Pekkan var, değil mi?
Evet.
Yanlış bir şey söylemeyeyim diye değil mi diye tekrar tekrar soracağım. MB Orkestrası, Bulutsuzluk Özlemi, Kubat, Mehmet Erdem.
Var, evet. Evet. Kubat, evet. Onlar zaten hepsi bir projede.
Evet.
Bulutsuzluk Özlemi, Kubat, Gökhan Türkmen'le, evet, Gökhan'la bir de orada beraber.
Gökhan Türkmen, Mehmet Erdem.
Benim bir sosyal sorumluluk projem vardı Kına diye.
Evet. Ona herkes bayılmıştı.
Kadına şiddet ve çocuk gelinliği. Çok güzel oldu o proje. Ya, albümün adı belli.
Albümün adı belli mi 2026'daki?
Şarkılardan bir tanesi var Münezzeh diye.
Münezzeh.
Evet, albüm.
Ne demek?
Yani zamanın ve mekanın dışında, o bir yaratılışla da alakalı kullanılır o. Mesela Allah'la alakalı çok kullanılır. Yani hani Allah zamandan ve mekandan münezzehtir. Şarkı aslında bir aşk şarkısı ama münezzehi bir aşkın içerisinde, yani dünyevi bir aşkın içerisinde kullandığım bir cümle oldu. Oradan bir evvelki albümün de adı Berceste'ydi zaten. İkisinin aslında bir uyumu olsun diye Münezzeh adını seçmek istedim.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Güzelmiş.
Evet, yani albümde de gerçekten böyle inanılmaz bir skala var.
Bayağı.
Yani bir şarkıyla diğer şarkının arasında en ufak bağ yok. Hani Şey olur ya, aynı tarzda soundlar birbirine benzesin, hani bir albüm yapıyorsun. Hiç alakası yok yani. O kadar kopuk şarkılar ki. Ama hepsi en inandığım, en güvendiğim şarkılar.
Bu yüzden diyorum daha çok konuşması lazım, anlatması lazım.
Evet.
Çünkü müziğinden anladım ben bu adamın doluluğunu. O yüzden kızıyorum sana. Tamam klibin var, konserin var ama senin anlatman lazım.
Vallahi ben de kendime çok kızıyorum. Galiba o kızgınlık beni değiştiriyor şu anda.
Çok güzel.
Değiştiriyor.
Değişimler çok iyidir. Filmini çekmek istiyormuşsun. Tez zamanda olsun.
İnşallah.
Evet.